Merhaba arkadaşlar, bugün Marie Lu'nun ilk fantastik serisi olan Genç Elitler serisini yorumlayacağız. Şöyle kitapları göstereyim. Evet, bugünkü formatımızı anlatıyorum öncelikle. Yazarımızı biraz tanıyacağız, Marie Lu'yu. Sonrasında kitabın konusunu anlatacağım. Sonrasında karakter <laughs> yorumu yapacağım ve karakter yorumu yaparken yan tarafa daha önceden çizdiğim iPad Procreate programıyla çizdiğim baş karakterimizin çizim prosesini koyacağım. Ve sonrasında Goodreads, yani yabancılar tarafından çok rağbet gören, Avrupa ve Amerika'da çok popüler olan bir kitap yorumlama sitesindeki yabancıların bazı yorumlarını Türkçe'ye çevireceğim. Ve onlar ne diyormuş, onlar kitabı nasıl bulmuş diye bakacağım. Marie Lu, yani yazarımızı tanıtmakla başlayayım. Marie Lu bir Çinli Amerikalı. Kendisinin özgeçmişi aslında beni bayağı hayranlıkta bırakıyor. Çünkü Güney Kaliforniya Üniversitesi'nden mezun olmuş ki Amerika'nın Ivy League üniversitelerine girmese bile bayağı iyi bir, girmesi zor bir üniversitesi diye biliyorum. Sonrasında Disney'de stajyerlik yapmış. Bazı oyun şirketlerinde görüntü yönetmenliği yapmış. Kendi görüntü yönetmenliği şirketi mi? Kendi ajansına sahip diye biliyorum. Ve Genç Elitler serisini yaptığım en zor şey de olarak tanımlıyor. Çünkü konusunda da bahsedeceğim üzere birazcık iç karartıcı bir konusu var. Yani distopya zaten. Fantastik distopya diye geçiyor. Genç yetişkin fantastik distopya diye geçiyor olması lazım. Bu arada Marie Lu'nun en sevdiğim şeyi normal basit konuları bile o yazım diliyle, akıcılığıyla, hayal gücüyle mucizevi hale getirebiliyor. Yani kadının yazım şekli çok güzel, akıcı. Ve şimdi birazcık da konudan bahsedeyim. Dediğim gibi bu bir fantastik distopya. Bu evrenin bin üç yüzlerinde geçiyor. Geçtiği yıldan on yıl önce ülkeyi, dünyayı bir kanlı humma sarıyor. Kanlı humma hastalığını on lira farkla büyütülmüş Covid olarak düşünebilirsiniz. Kanlı hummaya yakalanan yetişkinlerin hep söylüyor. Bazı çocuklar işaretlenmiş olarak atlatıyor bu hastalığı. İşaretlenmiş ne demek? Saç renkleri değişebiliyor, iris renkleri, göz renkleri değişebiliyor. Vücutlarında bazı yerlerde yaralar çıkabiliyor ve bu çocuklara malfetto, yani işaretli çocuk anlamı gelen bir kelime takıyorlar. Ve bazı çocuklar da hiçbir şey olmadan sağ salim atlatabiliyor. Başrolümüzün yani Adelina'nın ailesinden örnek verecek olursak annesi kanlı hummaya yakalanıyor ve ölüyor. Violetta yakalanıyor ve saçları esmerdi Violetta. Yani kahverengi saçları, kahverengi gözleri, güzel siyah kirpikleri vardı. Saçları gümüşi renk alıyor ve kirpikleri de gümüşi renk alıyor. Aynı zamanda da gözü İltihap kaptığı için gözünü çıkarmak zorunda kalıyorlar. Ve Violetta onun iki yaş küçük kardeşi mükemmel bir şekilde vücudunda tek bir iz olmadan hastalığı atlatıyor. Sonrasında ülkeyi vuran kuraklıktır, krallığın başına gelen her şeyi bu Malfetto çocukların başından çıkmış gibi göstermeye başlıyorlar. Çünkü onların iblis, şeytan, kötülük getiren, şeytan ta kendisi öyle olduğuna inanıyorlar. Ve Engizisyoncular da var bizim bu evrenimizde. Engizisyoncular bizim dünya tarihimizde de gördüğümüz bir şey. Avrupa'da din adamları. Biliyorsunuz orada da yakıyorlardı insanları, bilim adamlarını falan. Yani bunu din adamı demek ne kadar doğru bilmiyorum. Bu da başlı başına bir çelişki aslında. Neyse, bu Engizisyoncularımız da Malfetto çocuklara öldürüyorlar, sokakta taşlıyorlar, yakıyorlar. Yani bu işaretli çocuklar zulüm görüyor. Kitabın konusunda şöyle diyeyim, çoğu insan diyeyim, herkes demeyeyim, Adena'dan nefret etmiş. Çünkü dark bir karakter, karanlık bir karakter. Yani bir anti-hero, anti kahraman. Bu işaretli çocukların, Malfetto'ların hepsi sorunlu ve hasarlı olarak görülemiyor. Çünkü bazıları bu olaydan sonra, işaretlendikten sonra yeni güçlere kavuşuyorlar. Onlar da tanrıların çocukları deniyor ve kendilerine elit diyorlar. Güce sahip Malfetto'lar genç elitler haline geliyor ve bu Engizisyoncuları, krallığı devirmeye çalışıyorlar. Onları ayrım yapan, onları öldürmeye çalışan insanlarla savaşıyorlar. Adena da bir akşam babasının onu başka bir adama metres olarak satacağını duyduğunda evden kaçmaya çalışıyor ve o akşam olan karanlık olaydan sonra, spoiler vermeyeceğim ama bayağı etkileyiciydi. Kendini elitlerin arasında buluyor. Sonrasında da olaylar silsilesi, entrikalar, savaşlar, aşk, her türlü şey işin içine giriyor. Böyle konusunu bu kadar söyleyeyim. Bu ilk kitap serideki benim en az beğendiğim kitaptı ama o bile güzel. Yani fantastik kitap okumayı seviyorsanız ve uzun zamandır fantastik kitap bulamamışsanız bence mutlaka okumanız lazım. İkinci ve üçüncü kitap çok daha güzel. Üçüncü kitap mükemmel diyebilirim. O yüzden birinci kitabı biraz gölgede bırakıyorlar. Yoksa birinci kitap da kendi halinde okumaya değer bir kitap. Ben seriye yedi puan veririm. Evet arkadaşlar, ben iPad'den okurken buraya da ekran görüntüsü alıp yansıtacağım ve birkaç tane yabancı yorumunu okuyacağız şimdi. Helikopter geçiyor. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ben genelde kötü yorumları okuyorum. Birkaç tane güzel yorum okuyup kötü yorumlara geçiyorum. Çünkü kötü bakış açısı. İnsanlar neden beğenmemiş? Karşı taraf ne düşünüyor diye düşünüyorum. Christina Rico. Bu kitapta çok fazla eğlendim diyor. Başta emin değildim ama karakterlerin karanlığı beni bu serinin içine çekti diyor. Ve kesinlikle ikinci kitabı okuyacağım diyor. Bu kıza çok katılıyorum. Dünya kurma, dünya kurgulama biraz zayıf olsa bile karakterlerin gelişimi inanılmaz diyor. Dünya kurmasını ben de beğenmedim. Çünkü mesela dünyada bizim kendi dünyamızın geçmişinden farklı olarak sadece üç tane ay çıkıyor. Bir tane ay çıkmıyor ve balina denen havada uçan yunuslar var. Yunusumsu hayvanlar var. Yani şu üç ay meselesi bana çok saçma geldi. Neden üç tane ay var? Ne işe yarıyor? Bunu hiç şey yapmamış. Ama dediğim gibi karakter gelişimi inanılmazdı, okuması inanılmazdı, konu güzeldi. O yüzden bir şey olmaz. Ve Adena'yı çok fazla sevmedim diyor. Ve onunla çok fazla connection, bağlantı kuramadım diyor. Kyla Down'u okuyalım. O da iki vermiş. Arada beş veren, dört verenleri gördünüz zaten. Onları geçiyorum.
Hala beni hayal kırıklığına uğratmayacak bir seri bekliyorum diyor. Gerçekten bazı insanların neden ana karakter bir anti-hero dediğini anlamadım diyor. Kesinlikle tipik bir fantezi ana karakteri, karanlık olmaya çok fazla uğraşan diyor. Çok can sıkıcı diyor. Buna kesinlikle katılmıyorum. Adalina tamamıyla karanlık bir karakter. Yani beyninin içinde kötü şeyler de dönebiliyor. Kesinlikle bu bizim alışık olduğumuz melek kız, melek oğlan, işte güçlü, iyi kalpli, herkesi kurtarmaya çalışan karakter değil. Ama yine de iki oluyor çünkü yazma stilini gerçekten sevdim diyor. Senya Z. Jamal. İnşallah kadın ismini doğru okuyorum diyor. Daha önceden hiçbir kitap hakkında bu kadar karışık duygular beslememiştim diyor. Artıları ve eksileri yazmış. Artıları: ana karakter masum kurbandan anti-hero'ya, anti kahramana dönüştü ve sonra da suçluya <laughs> dönüştürüyor. Ve bu genellikle genç yetişkin kitaplarında çok fazla göremediğimiz bir şey diyor. En azından benim rastladığım diyor. Benim de rastladığım çok fazla yok. Ve Marie Lu cesur kararlar almaktan çekinmiyor diyor. Oh yes demiş. Evet arkadaşlar, bugün kitap yorumumuz bitti. Gelecek hafta Marie Lu'nun New York çok satanlara giren efsane serisini yorumlayacağım. Eğer hoşunuza giden ya da yorumlanmasını istediğiniz, yabancı yorumlarını merak ettiğiniz bir kitap serisi, kitap ya da yazar varsa yazmaktan çekinmeyin. Haftaya kadar görüşürüz.